Herkese merhaba dostlar. Serimizin üçüncü videosuyla yine karşınızdayım. Bu videoda şu ana kadar yaptıklarımıza bir özet geçelim. E, Trina'mızı sattık. Magelinenlerimizi sattık. Bir miktar paramız oldu. E, onunla yedi fabrik set aldık. Bir de M P Reko Large Breaker'ımızı aldık. Şimdi farmlarımız biraz daha kolay olacak. Yavaş yavaş gelişmeye devam ediyoruz. Border'a bastım. Border'a gireceğiz. İnşallah bir border'la başlayalım. Ondan sonra e, farmlarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada hala abone değilseniz abone olalım ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayalım dostlar. Bunlar benim için önemli. Şimdiden teşekkür ederim. B D V'de görüşmek üzere diyelim. Evet dostlar, B D V'yi kaybettik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir Draki yapalım. Bakalım herhangi bir drop atacak mı? Evet, şunu da alalım. Evet, bir drop atarsa tekrar kayda girerim. Evet dostlar, Draki'den çıktık. Herhangi bir drop atmadı. Şimdi görevlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şu önce bir Aska'ya bakalım. Şurada yok. Bakalım burada ne görevleri var. Hellhound alalım. Dragon Tot Commander alalım. Dodo'ya bakalım. Burada var mı? Burada da varmış. D T S ne? Troll Armor görevi yapalım. Burada varsa Town'da arkada da olması lazım. Sanki evet. Şurada da var. Şu da chat görevi yanlış hatırlamıyorsam. Önce şuna bakalım. Evet. Hongo varıyor. Phantom, bunları Delos'ta yapacağız. Alalım, üstümüzde dursun.
Bu neymiş bakalım. Aynen bu chat görevi. Lamia. Bir de Laiba'ya bakalım. Hızlıca. Evet, şuradaki görevleri de alalım. Oh, burada bayağı görev açılmış. Trend. Daha alamıyoruz. Üstümüzdekileri bitirmemiz lazım. O zaman Hellhound'dan başlayayım ben. Herhangi bir dropta tekrar kayda girerim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet dostlar, altmış levele ulaştık. Daha tamamı bitmedi görevlerin ama ben yine kayda girip bunu size söylemeyi uygun gördüm. Şimdi master'ımızı da açacağız. Ee, bu neredeydi? Aska'dan alacaktık. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok. Tohumdan. Aynen. Priest Minerva'dan görevimizi de alalım. Bakalım ne istiyordu. Evet, mavi tüp, yeşil tüp, bir tane de mavi kalp. Şunu alalım. Yeşil tüpümüz olacaktı. Aynen, yeşil tüpümüz var. Hatta bir tane de fazla varmış. Diğerlerini de bakalım çıkartabiliriz. Bu Centaur'dan. Bu da Treant'in boss'undan. Evet. Ben şimdi bunları çıkartayım. Tekrar kayda girelim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet dostlar. Görevlerimizi tamamladık. Büyük bir çoğunluğunu en azından. Şimdi teslim edelim. Master'ımızı da açalım sırayla. Muhtemelen altmış iki level oluruz. Helisimizi açarız. Evet, master'ımız açıldı.
Şimdi evet, şunu da aldık. Bunlar dursun. Tohum atalım. Burada yok. Dodo'ya bakalım hemen. Evet, buradaki de tamam. Şunu alalım. altmış bir, yüzde on altı olduk. Bu neymiş? Boss görevleri dursun üstümüzde. Şimdi Laiba'ya geçelim bakalım. Burada tamamlanmışlara. Evet, şunu da alalım. Ne varmış? Shell görevleri başlıyor. Aynen. Bunları yapacağız. Bu nerede kalmış? Diğer göreve geçelim. Neredeydi? <clears throat> Secret Agent. Secret Agent Asgard'da olması lazım ama yanlış mı hatırlıyorum? Aynen, doğru. Evet, şunları da alalım. yüzde yirmi yedi. Başka var mı vermediğimiz? Şimdilik yok. Şurada bir görev daha mı açıldı? Bakalım. Lich görevi. Evet, bu da Shell görevi. Şimdilik Shell görevleri dursun. Evet, ben şimdi şu kalan görevleri de yapayım. Bir altmış iki olalım. Bir Judgment skill'imizi açalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet dostlar, görevlerimizin büyük çoğunluğunu tamamladık. Burada slot dolu, uğraşmadım. Hemen teslimini gerçekleştirelim. altmış iki olduk bu arada. Hemen şunları verelim.
Onu da yüzde otuz beş. Şunu da teslim edelim. Hemen şu köşeye doğru ilerleyelim. Anahtar görevini de teslim edelim. Bu arada e, altmış iki kağıdını aldık. Master ikiye de verdik. Böylece yaratıkları biraz daha rahat kesmiş olacağız. yüzde altmış üç oldu. Şurada ne varmış bir bakayım. altmış iki kağıdı görevi. Dursun. Şimdi bakalım Aska'da var mı? Evet. Bunu da teslim edelim. Shell görevi, onu da almış olduk. Aradan çıktı. Laiba'ya ilerleyelim. Şunu da verelim. Evet. yirmi beş bu. yirmi beş de bu. Evet. altmış üç level olduk. Bunlar shell görevleri. Bolt, troll'e bakalım. Stonegolem. Evet. Shell görevlerini şimdi yapmayacağım. X vermediği için. Ee, şu ne görev kalmış? Şu Lamia'dan keseceğiz. <clears throat> Şu bossları keseceğiz. Heh. Dodo'ya gidelim. Şu Hunter Halon kardeşimize de şunları verelim. iki buçuk milyon, onu da aldık. Ne görevi açıldı? Hornet. Ben bir Hornet'e gideyim. Görevi yapmaya başlayayım. Herhangi bir şey olursa kayda girelim. Evet dostlar, Hornet görevimizi tamamladık. Şimdi ne vermiş? Tion. Bu arada Lamia'daki görevimizi de tamamladık. Town'umuzu atıp onu da teslim edelim. Hemen şurada neresi olacaktı? Evet.
Şu bir iki level sonra iyice bir farma abanacağız. Bakalım ne diyor? Kalloga. Tamam. Şu Kalloga'daki Emica'ya gidelim. Bakalım derdi neymiş. Evet, nereye attı? Bir yere attı. Ee, Lamia keseceğiz burada. Evet, şuradan bir tane Speed Potion alalım. on yedi K'da X veriyor. Güzel, hepsini keselim. Ben bunları keseyim. Kayda devam ederiz sonra. Evet, görevi bitirdik dostlar. Aradan Tion'u da çıkardık. Hemen teslimini gerçekleştirelim. Güzel şeyler yapacağız. Hanga Warrior Blood. dört tane Hanga Warrior keselim. Şey, Blood alalım. Güzel şeyler yapacağız dediğim gibi. Biraz zaman alacak ama olacak. İnşallah diyelim. Hemen şunu da teslimini yapalım. Bir iki level sonra bayağı bir farma asılacağız ki takıları, kıyafetleri almaya başlayalım yavaştan. Bunun yeri neredeydi ya? Aman Dodo'daydı, pardon. O yüzden şu bir iki leveli hızlıca alalım. Şunları da aradan çıkartmış olalım. elli tane Undine kesecekmişiz. Keselim. Ben şimdi bunları kesmeye gideyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet dostlar, görevi bitirdik. Teslimini gerçekleştirelim. Önce şu Hanga Warrior'u.
Evet. Seni nereye veriyormuşuz? Kanloga'ya. Bunu da teslim edelim. Ondan sonra üçüncü bölümü burada noktalayalım dedik. Evet. Şu görevi bitirelim. Sonra bölümü sonlandıralım. Ben şimdi görevi yapayım. Evet dostlar, bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.